Leo da düştü be.
Doğru. Burada Enzo'yu düşürmeyi başardılar. Ardından ikinci destek gelecekti ama
Ay, neler oluyor?
Ne alaka?
Sara destekte alaka?
Sara oradan çekti.
Havada düşürdü ve S iki G buradan tabii hala kill almak istiyor.
vurdu.
Footy Esports kanamaya devam ediyor. Ama pozisyon da açılabilecek gibi değil.
Sizce?
Dokunma kaldırdıktan sonra ne yaşanacak çok merak ediyorum.
Sara.
Aha. Makro.
Oğlum, Ma makro açmış lan.
Sislerle ardından donattı şimdi Enzo'yu alabilmek için.
Tetikle oynuyor, tetikle.
Yani e, kanamasını Arkadaş oynaması lazım.
Bu ne sıcaktır be kardeşim. Arkadaş oturduğunuz yer Çok kaç derece ya?
Eridik sorma ya.
Yemin ediyorum bu nedir ya?
Miramar'da yani.
Eksi yirmi beş abi benim
geçtik alanda dedik ya bu uçağı bu.
Burak abi bundan sonra senin evinde duş alacağım.
Yalnız yani şurada Kara iki oyuncu S iki G'ye biraz yakınlar.
Neden?
Burada bir operasyon ya da e, Kara'nın elenmesi Papara Supermassive için inanılmaz
Yok benim duş yok.
mutfak
şeyler anlamına gelir.
Aykan abi S S aldım abi o chat'e yazdığını.
Biraz daha emin olsaydın ya sanki Sara.
Bacağına tutan bir mermi Sara'dan.
Abi Sara bir kill çekti az önce. Üf.
Nasıl girdi orada yani?
Ama
bağdaştıramam. Ve Lost da düşüyor. Ne oluyor? Papara Bir anda
Hamsici.
Diş, diş iki dakikadan az fırçalanmalı mı?
Kanka bay onu. Hamsici bay onu.
Adamsın sen Hamsici.
Bu arada ilk
Deadpool bizim dün oyu çok oyunumuzu bozmuştu. İyi oldu.
Hamsici geriye doğru uzaklaşmayı tercih etti.
Kaneki gene.
Ejder de çok oyun bozdu dün.
Hadi şu üstü al. Hadi şu üstü al bombayla. Bombayı çek vur. Bombayı çek vur. Nakladın onu. Bomba geri iptal attı.
Yağ bal sürülebilir falan dedim. otuz saniye Adamlar sapır sapır düştüler.
Arkayı da unutma.
inanılmaz.
Hocam yetmiş üç puandalardı ya.
Sapır sapır.
Vallahi.
yetmiş üç puan valla fark.
Aşağı düşmesi lazım kanka. Harcamayın harcamayın vazgeçtim.
Çok önemli. Şimdi İda'da iki oyuncu.
Çıktılar çıktılar.
Bir baygın yapsak.
Burası S iki G hayatta kalırsa S iki G'ye yarar.
Geri çıkarken rak vermeyelim lütfen. Ha gidiyorlar.
Kendi sabunu düşmüş bu arada.
evet,
F F biraz daha tabii nispeten geride henüz elli puanları bulamadılar ama.
Yani bir de biraz daha sakin
Vur, kır, parçala, bu maçı kazan.
Bu maçı kazan.
Dönem var. Yani Ice çok çok iyi bir oyuncu bu arada. Ee, o takım atmosferini oluşturursak çünkü oynadığı takım hep beraber oynadığı bir takımdı eski arkadaşlar Koala.
ikilisi. Yani bu taraftan girince biraz altta kalıyor S iki G ama
İskeler. İyi başarılar yapmış bir takımdı. Birazcık daha alışacağız.
Kullanıyor burada Kalse.
Akıl olarak da gerçekten çok iyi.
Biraz daha yukarı doğru çıkmak isteyecek. Saraya gelen mermiler tabii X S'le İhtimallerini söylemiştik ama Symphony müthiş atışlar.
Burak abim sağ olsun.
Zorladı, Zorladı.
Sara.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee,
Bagisiyle tüten de değil hatta artık başka bir noktada yanan Bagisiyle sanırım yardım eli uzatmak isteyecek.
alır mıyız?
Burada takım arkadaşı Sara'ya mermiler geliyor. K S üzerinde ama bunun Sara'ya gitme konusunda yani
Geçti.
şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ona göre belli doğrular var.
söylememiz lazım. Swage ve Symphony'ye yaklaşmak istiyor olsa da
Burayı
Anlatabildim mi?
Sesini duymuş. Mermiler de geldi.
Hamsi.
Hamsici geldi bu
Çok iyi support'tan.
Çok iyi lan oğlum.
Çok iyi lan oğlum. Yoksa
Bir headshot'la beraber mevzuyu kapatıyorlar.
Yine aynı vardı
S iki G'nin burada adam kaybı vermemesi lazım. Sarayı kurtarmak da önemliydi. O hemen can yenileyecek ama Sinan mükemmel bir fırsat var teorik olarak. Bra buraya bakabilseydi eğer yan taraf boş olsaydı
Arkada bir tane yatıyor onu görün ya.
Evet.
Tahminen galibiyeti garantilerdi. Ama üst tarafta üç tane takım olduğu için birbirlerini sürekli kontrol ediyorlar. Sürekli birbirlerine doğru
Bizde Da bombalar gelmiş.
bakıyorlar.
O da bütün bu fırsatı kesiyor. Yani Eren buradan.
Teşekkür ederim.
Param yatmamış.
Symphony'yi bilmiyoruz mu ya?
Şimdi harekete geçtiler o bölgeden.
Oraya doğru oynadık. Oynadık.
Beşiktaş tarafını görüyoruz. Boran Falconist'le beraber yaşıyorlardı. Emre yakalayacak burada Boran'ı ve Falconist.
Kanka Valorant mı oynuyorsun ya?
Tek başına ayakta Emre'nin yerinden haberdar oldu tabii gelen mermilerle beraber ama şu anlık e, Eren'i de görmüş durumda artık.
Emre çok iyi oyuncu ya.
Evet, yerlerini biliyor iki oyuncunun da. Aa, bir drive Evet,
Güzelsin.
Geldi
Symphony.
Güzelsin.
Symphony'ye doğru.
Yakalanmış.
Araç arkasından çok rahat geldi. Ve skorları çekmeyi başardı. Hala dört oyuncu hayattalar. elli yedi puana kadar ulaştılar Sinan. Bu maçın ardından eğer böyle devam ederse Papara Supermassive'in önüne geçecekler. Hatta Kara'yla da farkı bayağı bir azaltacaklar.
Evet evet evet.
Yani birincilik on puan demek. Zaten altmış yedi yapıyor. Son skorlar da gelirse üstüne çıkıyorlar. Ama önemli olan şey bakalım o senaryo gerçekleşecek mi? Çünkü İda da hiç fena gitmiyordu. İki oyuncu kalmalarına rağmen.
Bu arada biz ne yapıyoruz şu an?
Ama önce bir Falconist'i temizlemeleri lazım.
Görmemiz lazım.
Boran'ın garantisi geldi.
Elde çok sıcak Falconist. Ay!
Ay!
O ne lan öyle?
Çok sıcak Sinan Falconist'in elleri.
Bu ince güzel vurdu yani.
Şu an yanıyor. Şöyle bir tekrar yana doğru döndü.
İyi vurdu
İlk skorun garantisini almak istedi.
Evet abi.
ikiye bir olduğunu tahmin etmiştir diye düşünüyorum. Smoke'un içinden tekrar bir
Orada bir
Sana uçarak geliyor.
atacak.
Biz dışarıdayız bu arada ya.
Eren'e doğru. Bomba fake'ini verdikten sonra güzel bir refleks bir yandan.
Bura evin içinde. Sıkıntı. Biz
Molly
Fake atıyorlar.
yol altındayız değil mi?
fake'ini verdi. Rakibiyle şu anda akıl oyunu oynuyorlar. Molly'yi bıraktı.
Muhtemelen abi.
Gidebilecek yeri yok. Yandığının farkında. Eren şimdi yanmaya başlamıştı ama sanırım etkilenmemiş.
Allah be.
Evet, biz buradan nasıl geçeceğiz?
Yanmadı, yanmadı.
Biraz daha
Evet, yanmadı.
Bizim bizim bu
gerideymiş.
Yani
Bize vermesi
karşıya geçmemiz lazım.
Öne için
lazım ya.
Karşıya geçmemiz lazım.
ben yanlış gördüm.
Yıldız alan. Karşıya geçmemiz lazım.
Aynı muhabbet oldu az önceki maç gibi ya.
Artık üç takım kaldı ve S iki oyuncu, üç dört oyuncuyla devam ederken burada İda oyuncuyla ayakta.
Evet, karşıya geçmemiz lazım. Araç bir tane bunlar geçirmez.
Win gelir gibi düşünüyorum Sinan.
Bagi var.
E, bana da öyle geliyor. Bakalım nasıl oynayacaklar.
Eren belki çelme takar ama zor.
Tabii birazcık açıktan geçmek durumunda kalacaklar ama sis tabancaları çekilmiş bile. Hemen orada sisleri dağıtacaklar. Yolu geçmek durumunda kaldıkları senaryo için hazırladılar.
Hepsi bir var ya.
Ama geçmelerine gerek yok.
Ya gerek yok.
Çünkü tam ortaya kapatıyor. Şöyle bir şey var.
Evet evet.
Orada bir küçük böyle bir kulübemsi bir bina var. Tam orada bitecek. Yani onun hemen kenarında bitecek ve Bra çıkmak zorunda. S iki G çıkmak zorunda. Ama Bra daha erken çıkmak zorunda. Öyle bir problem mevcut. Yani S iki G burayı daha erken görecek coverları varken.
Evet bu arada.
Bir de asıl mevzu hala
O ne lan?
Ama
İda yaşıyor abi.
Ya
smoke'ları var ya.
Evet.
bize smoke atıyor.
Yani bir third party ihtimali var.
Yaşıyor.
Şuradan Eren bir anda galibiyet
Eren bizi saldı.
Eren bize mi
çok
Eren.
karşıya mı?
acayip şeyler görürüz.
Ya. Alan, alan
Rolex'i görecek bana
Olabilir ama
geldi. Tamam.
bombayı.
birazcık zor gibi. Alan da geldi şimdi.
Hı.
yirmi bandajı, iki kiti
Tamam, Eren G G.
Eren
var.
O, ba o kit
ölürsün oğlum ya.
Burada
dönmez kanka.
Dönmez ki ya.
Doğru.
Çok güzelsin.
basmak isteyecek. Sara
Helal helal.
Nice oğlum.
mu düşürdü.
Haydi.
İda elendi de.
Eren de gitti. Son iki.
Çok iyi kill.
iki ve dört.
İda'yı da elediler. Gabri
Bomba çekti.
üç ve iki ve
Bomba çekti.
düzgün şovlardan birini yapmıştı.
dört aynen.
Burada fazla açıktan koşturabiliyorlar.
Sol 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 sol.
Tabii üç oyuncu cover fire koyunca
P doksan var lan. P doksan var lan.
Düşmeyin bombaya.
rahatlıkla üzerine doğru devam ettiler.
Hamsi hadi lan Hamsi.
Hamsici tekrar şöyle bakmak istiyor.
Çok iyisin Hamsi. Canım tamam
Rolex'ten
Hadi be.
azalttın.
gelen güzel mermiler vardı.
Lan.
Bizde
Yakın temasta
Çok iyi çok iyi.
bizde bizde.
Aldık aldık aldık.
Gabri'den hata çıkmaması lazım.
Bizde.
P doksan var.
Sara P doksan ile beraber
Hadi lan.
Gabri'nin canına bak.
mükemmel bir sprey gönderdi sağ alt tarafta ama başarı yok.
Aa!
Yapma.
Gabri mükemmel döndü rakibine doğru.
Yapma.
Burada Sara'yı alacak. Yine hayatta kaldı.
Arkada bir adamlar var.
Rolex
Canları bir tamam tamam.
Tamam.
bu sefer acaba o kılıcın adı olur mu?
Hadi Gabri düştü.
İki takım da çok kötü, çok
iki ve bir.
Kaneki önünde.
sıkışık pozisyonda.
Aldın.
Hadi oğlum.
Aldık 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 aldık.
Kaneki'ye doğru kovaladı.
B G var lan sende.
Hemen burada minibüsün çevresinde döndü.
Ona ona support lazım.
Kaneki'yi de aldı. Rolex
K S diğer taraf.
Kelse.
başaracak gibi duruyor ama hala Kalse hayatta.
Kalse oynuyor.
Canı az.
Kelse.
He çok iyi.
Karşılıklı olarak baktıktan
Lan.
Yapma
sonra
Tamam.
kanka ya.
son kill de hatta gelmiyor.
Oğlum böyle bir şey yok ya.
Aa, inanılmaz hatalı oynadık.
Burada B R X Mumya bir kez daha.
Neden böyle bir hatalı oyun yaptık biz burada?
Sara nasıl düştü ya?
Hata çıkmaması lazım. Sara P doksan ile beraber mükemmel bir sprey gönderdi sağ alt tarafta ama başarı yok. Gabri mükemmel döndü rakibine doğru.
Ama Sara çok abi çok kötü bir şey yemiş yani.
Burada Sara'yı alacak. Yine mükemmel bir sprey gönderdi sağ alt taraflar vardı. Yakın temasta
Baksana
Evet, Sara orada çok kötü bir
Gabri'den hata
Sara'nın yediği
pik yemiş.
çıkmaması lazım.
vuruşa.
Sara P doksan ile beraber mükemmel bir sprey gönderdi sağ alt tarafta ama başarı yok.
Gabri fena vurmuş.
Gabri mükemmel döndü rakibine doğru.
Sara'nın yediği vuruş normal bir şey değil yani.
Burada Sara'yı alacak. Yine hayatta kaldı. Rolex bu sefer
Aa.
başarı yok. Gabri mükemmel döndü rakibine doğru. Burada Sara'yı alacak. Yine hayatta kaldı.
Hatalı oynadık.
Rolex bu sefer acaba o kılıcın adı olur mu?
Yapacak bir şey yok.
İki takım da çok kötü, çok sıkışık pozisyonda.
Çok Al, burada bir işte burada bir dil bar, baremi mi girdi artık ortaya?
Kaneki doğru
Hiç fikrim yok.
kılıcın adı olur mu? İki takım da çok kötü, çok sıkışık
İyi iyi.
N T ya, sıkıntı yok.
pozisyonda.
Burada burada Kalse'lik bir şey, Kalse sonradan geçiyor ya. Çünkü bak şöyle bir olay var. Oraya gitmeden önce bekle.
Rahatlıkla önüne, üzerine doğru devam ettiler.
Bu pozisyonu tartışmamız lazım.
Hamsici tekrar şöyle bakmak
Ee, Sara orayı aldığı zaman bir, Hamsi'nin böyle çıkmaması gerekiyor buraya.
istiyor tabii. Üç oyuncu cover fire koyunca
Hamsi çok acele etti orada abi ya.
Hamsi çok acele ediyor.
rahatlıkla önüne, üzerine doğru devam ettiler. Hamsici
Buraya böyle çıkılmaz. Kendimizi sikmeyelim şimdi. Hiç buraya böyle çıkılmaz.
tekrar şöyle bakmak istiyor. Rolex'ten gelen güzel mermiler vardı. Yakın temasta Gabri'den
Burada okey prefe gidiyor. Sara pozisyonunu alıyor. Vuruyor.
hata çıkmaması lazım. Sara P doksan ile beraber
Ama ondan sonra denememesi lazım. Çünkü bizimkiler burada içeride. Artık. Gerçi bombası molisi falan hiçbir şey yok.
mükemmel bir sprey gönderdi sağ alt tarafta ama başarı yok.
Bir de fight'ı biraz daha
Gabri mükemmel döndü
Evet,
yavaşlatabilirdik be abi.
rakibine doğru.
fight'ı biraz yavaşlatabilirdik. Şimdi buradaki info şeyi büyük ihtimal. İkili burada oynayalım infosu. Yüksek ihtimalle böyle bir kol geçiyor. K S'yi yanına çekiyor. K S kendi kafasının oraya gideceğini düşünmüyorum.
Burada Sara'yı alacak. Yine hayatta kaldı.
Sonra patlıyor bu adam. Patlayınca artık buraya geldi. Burada geri dönmek yerine buradan ilerliyor.
Rolex bu sefer acaba o kılıcın adı olur mu? İki takım da çok kötü, çok sıkışık
Campus'tan öğreniriz ama. Madem dil baremi olacak yapmasa. Ya aman evladı şimdi bir dur be. Burada ufak bu dil baremi giriyor işte devreye, anladın mı? Oluyordur. Burada büyük ihtimalle bu tarafa gel muhabbeti dönmüştü. Tam bilmiyorum çünkü.
pozisyonda. Kaneki'ye doğru kovaladı.
Bakmak lazım. Tipsipi'ye bakmak lazım.
Hemen burada minibüsün çevresinde döndü. Kaneki'yi de aldı. Rolex başaracak gibi duruyor ama hala Karls hayatta.
Rolex güzel oynadı.
Canı az. Kars aldı.
Kör geçiriyor.
Rolex başaracak gibi duruyor ama hala Karls hayatta.
İkisi, ikisi de gerçi kör oluyor.
Canı az. Bir daha kışık pozisyonda. Kaneki'ye doğru kovaladı. Hemen burada minibüsün çevresinde döndü. Kaneki'yi de aldı.
Infoyu da veremiyor burada.
Rolex başaracak gibi duruyor ama hala Karls hayatta. Canı az.
Biraz aceleye gitmemiz olmuş ya.
Karşılıklı olan bir iki clutch.
G G.
Yani yani
Daha iyi yapabilirdik. Daha iyi yapabilirdik. Daha iyi yapabilirdik ama bence güzel. Gayet güzel bir puan çekti. Kaç puan aldık buradan?
yedi kilimiz vardı sanırım. Kill çektik mi buradan bilmiyorum da.
Açtım. Bir tane daha açtım. İnşallah otuz dakikalık açmışımdır. otuz dakikalık mı açtım?
yedi kill yedi kill.
Kapatırız.
<clears throat>
yedi kill, ikincilik gayet güzel. Daha iyisi gelecek ya, güzel ya. Kill için Ego Savaş dönmemiş. Orada büyük ihtimalle artık alan yıldız alan ya. O yüzden Hamsi killerin kaçmamasını istemiş bence. Öyle bir pozisyon olmuş orada yani. Şimdi bilemem. O, biz dışarıdan gördüğümüz bu içeriği bilmiyoruz.
Konuşmaları duymak lazımdı.
Yani ee, killer de boşa gitti.
Evet.
Fuck.
Yine iyi puan çektik ama N T yani yapacak bir şey yok.
Üzücü. Üzücü ama iyiydi.
Sağlık olsun abi. Moralimizi bozmuyoruz.
Next ya, sorun yok.